Evet, bugün sizlerle birlikte yedi yıl sonra bir bacak antrenmanı atacağız. Zaten son videolarımda da bahsettiğim gibi bacağım sakat. Hala sakat. Oturmak hiç fayda sağlamıyor. O yüzden yavaştan vücut ne oluyor oğlum? O yüzden yavaştan vücut anasının kadın bakıyor. Yavaştan vücut ağırlığıyla bacak çalışmaya başlamamız lazım. Bugün ona başlıyoruz. Diyebilirsin, evde de yapabilirsin bunu. Zaten vücut ağırlığınla çalışacaksın. Bak, calisthenics adı üstünde. Ama kardeşimi de spora götürmem gerekiyor. Biliyorsunuz onun spora başladığı video zaten şuradan hemen i butonundan izlemediyseniz izlerseniz. Onun dışında neden bu video dün gelmedi de bu akşam geliyor diyebilirsiniz. Çünkü dün çekeceğim video mükemmel bir şeydi yani. Kendi şeyim diye demiyorum ama harika bir video gelecekti. Ama o video maalesef cumartesi ertelenmek zorunda kaldı. Çekim için gereken bazı şartlar sağlanmadı. Bugün güzel bir bacak antrenmanı atacağız. O kadar yani. Bu biraz çıtır çerez video ama bundan sonra plansızlık yok. B planım olmadığı için dün video atamadım. Ama bundan sonraki dört videonun da konusu, içeriği hazır. Hepsi yani bu cumartesi, salı, cumartesi ve bir dahaki salıya kadar dört videoluk mükemmel videolar olacak ve izlenmeler de artıyor. Ayaz'la çektiğim video bin izlendi. Her video en az beş yüz, beş yüz, bin izleniyor. Shortlar dört beş K izleniyor. Artık şu, şu tarz videolar çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani çekmeyeceğim, bilmiyorum. Çok fazla YouTube'da yapmıyorum tabii ki de. YouTube'da sadece kendi içeriğimin altyazılı versiyonlarını paylaşmaya çalışıyorum ama TikTok'ta sürekli böyle akımlara katılıyorum ve o akımlar on izleniyor, yirmi izleniyor, yüz izleniyor, yedi yüz izleniyor. bin izleniyor diyebilirsin. Daha yeni başladın oğlum. Ya bin izlenme kötü bir şey değil ama o akımlardan ziyade benim kendimi size yansıtmam lazım ki iyi bir kitle oluşsun. Yoksa o akımları yaparsam mesela tutuyorum, atıyorum adam <laughs> tutmuyorum. Atıyorum adam bir video çekmiş. bir milyon izlenmiş, tamam mı? bir milyon izlenmiş. Bir spor videosu, bir akım yapmış. İşte başa bir fotoğraf koymuş, kolunu bacağını koymuş. bir milyon izlenmiş. Adamın hesaba giriyorsun. Diğer videolar beş yüz altı yüz. Bir video tutmuş. Ben öyle bir şey istemiyorum. Kalıcı bir kitle oluşturmak istiyorum. Artık definition şart. Sizin için merdivene çıkıyorum. Artık yani şu göbeğin erimesi ve şurada karın kasları oluşması gerekiyor. Çünkü en büyük şart yani. Estetik. İdeal genetik diyorsun, estetik yok. Bir karın kası çok acilinden lazım. Videolar güzel gidiyor. Aksatmadan tam bir hafta oldu ve kanalımızın toplam izlenmesi şu an otuz bin. Böyle böyle gidersek diye artacak. O yüzden abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, daha fazla konuşmuyorum. Antrenmana geçiyoruz. Antrenmana geçmeden önce vücut ağırlığında bir de bacak çalışıyorsun. Onun için bir pre-workout almalısın. Ama dümenden bir pre-workout. Yarım ölçek koydum. Bunun zaten hesabını vermek zorunda değilim sana.
Bacak hareketlerine geçiyoruz. İlk yapacağım hareket üç set süper set şeklinde üç harekete döneceğim. Diz güçlendirmeye odaklı tamamen bir hareket. Hareketler yani. Ondan sonra vücut ağırlığıyla squat yapacağım. Split squat yapacağım. Calf raise'imsi bir hareket yapmaya çalışacağım. Arka bacak içinde çekelim şu. Gel bir gel. Ben şu an tam çıkıyor muyum oğlum? Ben çıkmıyorum. Geri git biraz. Hı? En son sakatlığımın en çok arttığı alet buydu. İki bacağımı çekerken tak diye bir ses gelmesi sebebiyle sol bacağım daha da kötüye gitti. Tam iyileşecekti bu arada. Tam iyileşmeye yakındı. O da son bacak çalıştığım gün, yani yaklaşık yedi sekiz sene önce. O gün bu harekette daha da hasar gördü. Ve ondan sonra hiç bacak çalışmadım. Zaten bacaklarımın halini çek yani. İncecik biliyorsun. Bugün karın kası başlayacak. Zaten bize birazdan yavaştan estetikliğe gömülmemiz lazım. Arkadaşlar salonda video çekebileceğim müsait bir duvar yok. Arkada calisthenics dönüyor. Evet. Video çekebileceğim müsait olan hiçbir duvar yok maalesef. Her yerde bir alet var. Hiçbir şekilde güzel bir çekim alamam. Zaten gölge vuran yerine, yani ışık açsam da bayağı cacık duruyor. Her yerde alet var. Öt kadar alanda da o hareketleri yapamam yani. Önden bilgilendirmesini size vereyim de bak. Şöyle bir şey çıkıyor işte mesela şöyle. Ya da sadece dizimi çekip şöyle bir güzel bir çekim açısı yapabilir miyiz be? Ne dediniz o işe? Bu ananı o Braid Divinity açısı oldu. Bakın arkadaşlar ilk yapacağım hareket şu <laughs> ama şu an çok... Bak ne kadar dandik olduğunu siz görün. Görmüyorsunuz. Ayağımı bile görmüyorsunuz şu an yani. Bak terlikle görüyorsunuz. Bacakları uzaklaştırdınız tık. Bak biraz daha geri gelip size şöyle yapayım. Şunun bak sadece önü kaldırıyorsun. Duvara yaslasın sırtın. Şunun biraz daha önde hali. Zınk, zınk, zınk. Sonra geçiyorsun bir göt göbek meydana çıkmasın beyler. Göte sansür koyduk arkadaşlar. Şu calf raise gibi bir şey ama bir ayağınızı buraya aldınız. Büktünüz, tık, tık, on beş tekrar. Esnetiyorsun arka bacağını. Geri geldin. Arka bacağını öne getirip esnetiyorsun sol. Bundan da on beş on beş sağ sol yapıyorsun. Bunu üç set yapacağım. Sonra squat. Sonra bir şeyler daha. Devam. Boş işleri bırakıyoruz artık ve normal bacak hareketlerine geçiyoruz. İlk hareketimiz normal squat. İlk başta vücut ağırlığıyla şu şekilde ısınacağız. Şu şekilde ısınacağız. on beş set. Ulan be, yedi yüz kilo squat atardım ben sakatlanmadan önce, biliyor musun? Senin sıradaki hareketin dumbbell curl. Oğlum kamera yamuk.
Artık vurmuyor bu arada ya. Bacak antrenmanları dönüyor arkadaşlar. Biraz alevlendirmek amacıyla ağırlıklı yapacağız. on kiloyla şöyle bir hafiften on kiloyla ilk set yapalım. Çıtırdan zaten bacaklar biraz ısınsın. Kan gitsin. Gerisi önemli değil. En son bu arada ilk ağır sakatlık squat'ta olmuştu. Leg curl'de değil. Yine sol diz gitmişti. Bu arada çıtırdan vuruyor. Yalan olmasın. Split squat'la devam ediyoruz. Vücut ağırlığı da olsa Vücut ağırlığı da olsa gayet işliyor yani. Az önce bir set yaptım. Fena vuruyor. Cidden feci hissettiriyor be. Cacık biraz ama yine de yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş. Yavaş yavaş fena şeyler olacak. Şimdi calf raise yapıyorum. üç set yapacağım arkadaşlar. Şu an yürümekte biraz zorluk çekiyorum. O kadar zayıf yani. Düşünün vücut haliyle bile anladınız espriyi siz ya. Bundan sonra korkulu rüyamı bir tık deneyeceğim. Çok hafif bir kiloda olmak koşuluyla birlikte. Bakayım nasıl çıkıyorum. En son bu şekilde sakatlanmıştım. Bizi kıran hareketten devam ediyoruz. Arkadaşlar bu çok rahat, çok rahat bir hareket bu ya. Evet, çok sevdiğim bir hareket. Yalnız burada bile yapıyoruz. Normalde bu makineyi fulllemeye yakın yapıyordum ama işte imkanlarımız el vermiyor maalesef. Şimdi bunları yapacağım. Videoları edeceğim. Bir video daha çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Evde devam ederiz belki. Arkadaşlar şu an yaptığımız hareket şöyle bir hareket. <laughs> Şöyle bir hareket. Leg raise. Şu an karın kasına geçtik arkadaşlar. Karın kasını tam unutuyordum. Videoyu o yüzden kesmiştim. Ama şimdi leg raise. Cable crunch yapacağız. Bunu bir set cable crunch'ı. Bunu bir set değil pardon. Bunu üç set cable crunch'ı da dört set yapmayı düşünüyorum ama şunu nasıl bir açıda çekebilirim ki şurası? Eve geldik. Karın kasımızı da yaptık. Şimdi öğün zamanı. Şurada güzel bir öğün beni bekliyor. Bunu yerken tabii ki de çekip hızlandırıp koymayacağım. Öyle bir şey izlemeyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Cumartesi günü mükemmel bir video geliyor. O yüzden zilleri açın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.